He he gel.
Dede nerede?
Ben
Hadi dede mangala gidiyoruz de.
Anne.
Bak dede ekmek getirmiş bak.
Ha, dede ekmek getirmiş.
Sıcacık var ya.
Hala biz nereye gidiyoruz?
Menderes'e.
Babacığım biz nereye gidiyoruz?
Menderes'e de. Yeri mi?
Aren?
Ay sıcacık bir dakika.
Aren biz nereye gidiyoruz? Babacığım bak kamera seni çekiyor.
Ha?
Hello de.
Dolapta yok.
He.
Seni çekiyor.
Hello. Al al.
Hello.
Evet biz gidiyoruz.
Hello.
Bay bay ya.
Ekmek.
Evet arkadaşlar.
Allah aşkına camları
Mangala gidiyoruz. Mangal yapacağız.
açılmıyor mu bura?
Et yiyeceğiz.
Bozuk mu oğlum?
Anne, hayır.
Ailece mangala geldik. Halam.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Hayır hayır elleme.
Soğan karıştırdım.
Babam burada. Eşim burada salata yapıyor.
Merhaba.
Aren ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Düğün aracının önünü kesti. Durdurdular. Şey mi getiriyorsun? Hadi koy onu buraya. Şimdi ateşimizi yakalım. Tamam, aferin. Evet, şimdi ateşimizi yakacağız arkadaşlar. Bak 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 ateş yakacağız. Bunları böyle üstüne koyalım. Şu çamı da koyalım. Şöyle alttan da yakalım. Şimdi ateşimizi yaktık. Aren ateşimiz yanıyor mu? Bak ateşe bak.
Hadi ellerimizi yıkamaya gidelim. Minderleri de koyun.
Gidiyor musun? Nereye gidiyorsunuz?
Ellerimizi yıkayacağız.
Tamam. Baba. Efendim oğlum. Babamla aslan sütü içeceğiz babamla. <laughs> Evet, hafta sonu yer bulamadık. Zar zor yer bulduk. Hala.
Tamam.
Ya ateşi ben yakıyorum ben. Kebabı sen yiyeceksin. Nasıl olacak? Her şeyi ben yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Herkes mangal yapmaya geldi. Burada da ateşimiz yanıyor.
Ne yapıyorsun?
Arabadan oynuyor.
Ne bekliyorsun? Anne neyi bekliyorsun? Ne yiyeceksin sen? Et. Babaya söyle hemen yapsın.
Efendim.
Mangal pişiriyor. Et.
Tamam tamam hemen yapıyorum hemen. Hemen bak yerliyorum bak tamam hemen.
Arılar var burada. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Elindeki minder.
Görüyorsunuz. Mangala böyle geldik.
Hadi gel buraya gidelim. Yerimize oturalım. Ama oraya gitme, arılar var orada. Ne yapıyorsun? Mangal gel diyorsun. Aferin sana.
Bak görüyor musun?
Biber pişiriyorum de.
Aren de yapıyor. Aferin.
Kebap böyle yapılır diyecek.
Biberi öyle pişireceksin. Gel gel gel. Gel. Yaklaş yaklaş. Bu ne? Et bu et. Adana'da mangal böyle oluyor. Böyle yap.
Kokusu geldi mi acaba?
Dumanda boğulacaksın.
<laughs> Ama.
Abo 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 abo. Bu ne?
Ekmek bas. Yağsını al ki çok şey olmasın.
Tamam çevirelim. Çeviriyoruz.
Of babam, of babam, of.
Bak yağlar hemen pişmiş. Allah Allah.
Of Cem baba. Hı? Aren baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Et yapıyor. Yiyecek misin sen?
Böyle kalsın.
Cem baba.
Koyun etiyle yapacağım. Koyun etiyle.
Biberler pişti, salata hazır. Soğan salatası. Et bekleniyor. Ustam et nerede kaldı ya?
Cevap vermiyorlar ya.
Koyun eti sever. Nasıl duman ama?
Bak bak ne geliyor bak.
Bak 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 davulcu mu geliyor? Davulcu abi mi geliyor? Allah Allah. Halam hadi. Hadi oynayacağız ha.
Ben şunların kenarına biçiyorum.
Bunları şişe takarız baba. Kalsın ya şimdi şişe takarız bunları.
Hala yapma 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 yapma. Aren ne oluyor?
Tamam üçtenmiş.
He?
Üçtenmiş.
Mutlan mı aradı?
Acıktık. Salata yiyeceğiz.
Kebabın üstünden yemek adettendir derler. Babası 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 çabuk. Çok yaklaşma. Aren etler nasıl görünüyor?
Koyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Biber temizliyorum. Közde pişirdi. Oğlum.
Bebek.
Afiyet olsun.
Eline sağlık oğlum. Kesesine bereket.
Afiyet olsun babama.
Eline sağlık oğlum.
Afiyet olsun. Yediniz mi hala?
Güzel demişti baba. Evet dedik oğlum.
Nasıldı? Yedin mi?
Güzel. Evet.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
On numara.
Aren, yedik mi? Afiyet olsun. Nasıldı? Et nasıldı? Gö-
Et güzel miydi anneciğim? Göster.
Nasıl yapılıyordu güzel olduğunda?
Aren. Sen nereye gittin?
Nereye gittin? Ha, amca da geliyor.
Nereye gittin?
Ne yapıyorsun abisi?
İyi abi.
Tamam tamam mı? Gel otur.
Mutlan gel gel.
Evet, akşam oldu.
Otursana gel.
Abi babam yanına otur, babam yanına.
Hala gel sen.
Yok ya. Otur otur.
Gel gel.